It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emily. Bugün tepki ve eleştiri videomuzun e, dördüncü part, dördüncü bölümünü çekiyorum. Bu sefer Kaptan Tsubasa Road to iki bin iki kırk altıncı bölümünün tepkisini yapacağız. O zaman başlayalım. Şunu da bir sesini kısalım. Şöyle bir kapalım. kırk altıncı bölüm. Umut Köprüsü'nü geçmek. Ve halen daha şu sahneden bıkmadım ya. Hayır ya. Üzülme ya. Forvet oynamak için başka bir takıma katılırsın. Hayır. Sen bunu nasıl yaparsın? Tsubasa'nı dinleme ya. Hayır ya. Dört kişi ortada kaldılar. Haklısın ya. Niye böyle bir şey yaptı ki? <laughs> Aa, bunların hepsi Japonca yazıyor. Aa, tren. Misaki ya. Wakabayashi'nin tepkisi ne olacak acaba? Ben de ben acaba Wakabayashi'nin tepkisi ne de ben de merak ettim şimdi. Şu sahne
Bundan etkilenmiyorum.
Allah, ben de yıldız o ne öyle? Herhalde şey olur ya bunlar gibi. Ay şu an nerede? Üzülme ya. Bir dahaki sefere yaparsın onu o zora sen. Ben genellikle o zora... O...
Gelecekte forvet oynayacak. Ama ne yazık ki B takımında.
Hey! Bir dakika. Hayatını kararttı.
Genç takım. Katalosu ve A takımında oynamayacak.
Ben Tsubasa için üzülüyorum ya. Hı? Telefon çalıyor. Ee, ne yapacak acaba?
Alo? Benim. Yuga sen misin?
Orada neler oluyor? Sen sakatlık falan mı? Sen bir şey gizlemiyorsun değil mi?
Hayır, hayır.
Hadi.
Merak etme. Asla kaçmam.
Ya Tsubasa kendini üzme. Ben senin yanındayım. Aa, burada doktor aradı. Katalonya'nın kulübünün doktoru. Üzüldüm ya. Tırmış Tsubasa. Çer yaktırmış gitmiş gitmiş ya. Üzüldüm ya Tsubasa'ya, bak kendini üzme.
Asla pes etmeyeceğim.
Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim.
Kendini üzme ya.
Koça, takım arkadaşlarıma ve herkese nasıl futbol oynadığımı göstermeliyim.
Niye böyle bir şey seçti ki?
Kendimi kanıtlayacağım. Hangi pozisyonda oynamak istiyorsun Tsubasa?
Hı?
Senin son birkaç gündür değişik pozisyonlarda oynadın. Ama hangi pozisyonda oynamak istiyorsun?
Hadi.
Aslında ben forvet oynamak istiyorum.
Bak Mid'den daha farklısını seçmiş gitmiş.
Tsubasa kaçtı.
İşte en büyük an. Bağırma sesi. <laughs> Ama ben çok üzülüyorum ya. Evet, bugün videomuz bu kadardı. O zaman ne yapalım? Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla video istiyorsanız veya video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, attırıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.